Merhaba and good afternoon.
Merhaba.
Merhaba.
Welcome to Bosnia.
Thank you.
Bosna'ya hoş geldiniz.
My name is Dr. Semir Osmanagic.
Adım Semir Osmanagic, Doktor Semir Osmanagic.
And for the last 20 years, I've been running the Bosnian Pyramid Project.
Bu yaklaşık son 20 yıldır Bosna Piramitleri projesini yürütüyorum.
And for the 40 years, I've been researching pyramids around the world
Dünya etrafında yaklaşık 40 yıldır da piramitleri araştırıyorum.
and megalithic sites.
Ve megalitik yani sütunları alanlarını araştırıyorum.
And I have concluded that almost everything they teach us about the ancient history is wrong.
Ve tüm gördüğüm benim bize antik tarihle alakalı söylenen her şeyin yanlış oldu.
The origin of man, origin, history of man,
İnsanın tarihinin merkezi, eski veyahut da kökeni
humanity, civilizations, and pyramids.
medeniyetler ve piramitler.
Humanity and advanced society is not 6,000 years.
İnsanlık ve ileri medeniyet 6000 yıldan daha eski. 6000 yıl yaşında değil.
They are teaching us in schools, Sumer, Babylon, Akkad, Egypt, India, China.
Bize tarihte okulda ne gösteriliyor? İşte Çin, Sümer, Babil, Hintler gösteriliyor.
This is only the last cycle of humanity.
Bu insanlık döngüsünün son dönemi sadece.
Before this one, there was another one,
Bundan önce daha başka bir tane daha vardı.
which ended 12,000 years ago.
12 bin yıl önce biten, daha önceden daha başka. Önceki medeniyet 12 bin yıl önce bitti.
And another one.
Ondan önce de vardı.
In the last 100,000 years, 5 cycluses.
It was the fifth cycle. Beşinci dönem arkadaşlar yaklaşık 100 bin yıl sürmüş. Bir öncekinden bahsediyor yani.
Göbekli Tepe, near Şanlıurfa, belongs to the previous cycle of humanity.
Göbekli Tepe'nin daha önceki medeniyete ait olduğunu söylüyor.
You know Göbekli Tepe, megalithic blocks.
Yes.
Circles. Dr. Klaus Schmidt discovered 3 circles.
Klaus Schmidt orayı kazan arkeolog, Alman arkeolog, 3 tane çember, yani 3 tane bölüm keşfetti.
After he died, Turkish government, 3 more circles.
O öldükten sonraki, hatırlarsanız bir 10 sene önce falan ölmüştü. Türk devleti 3 tane daha buldu.
Now it is 6 of them.
Yani şu anda 6 tane var.
But originally, more than 100.
Ama orijinali 100'den fazla.
Much bigger than the Stonehenge.
Yani Stonehenge'den, İngiltere'nin Stonehenge'den daha büyük.
Who built it?
Kim buldu bunları? Kim yaptı pardon?
We don't have proofs.
Hiçbir dayanağımız, hiçbir elimizde şey yok.
The age, they are telling us 11,600.
Bize göre 11.000 yaşında.
I spoke to Dr. Klaus Schmidt, he told me 15 to 18,000 years.
15.000 ile 18.000 yaşında olması lazım. Klaus Schmidt, I'm sorry.
There are many, yes,
Klaus Schmidt yaptığı konuşmada onun belirttiği 15.000 ile 18.000 yaşları arasında olması lazım. Sorry.
underground cities,
Ve yeraltı şehirlerin olması lazım.
Cappadocia.
Kapadokya'dakinden bahsediyor.
They tell us 2,000 years.
2000 yıl yaşında olduğu söyleniyor.
People were hiding,
İnsanların orada saklandığı söyleniyor.
much, much older, more than 6,000 years.
Daha eski bunlar. 6000 yıl yaşından daha eski.
Hittite, 5,000.
Hititler 5000.
Huta, 6,000.
Huta?
Yes, before Hittite.
Hutalar, Hattiler 6000 yıl yaşında.
What they teach us is wrong.
Ama bize öğretilenler yanlış.
Before there were very advanced societies,
Önceki before, daha önceden daha gelişmiş medeniyetler vardı.
but they disappeared in catastrophic events.
Hepsi oldukça kötü olaylar sonucunda kayboldular, gittiler.
The Bible is saying there were more advanced civilizations, but God destroyed them.
İncil'de söylendiğine göre bildiğiniz üzere veya kutsal kitaplarda hepsini Tanrı yok etmiş.
Quran is saying, travel the world, see remnants of these oldest civilizations and learn from them.
Kur'an-ı Kerim ise dünyayı dolaşın ve önceden kaybolmuş medeniyetlerin izlerinden anlayın.
So we need to investigate.
Ve bunları araştırmak zorundayız.
20 years ago, I first came to this town of Visoko.
20 yıl önce ilk kez Visoko'ya geldim.
to visit the local museum.
Buradaki yerel müzeyi ziyaret etmeye.
Before that, my PhD, my doctorate, was about the Mayan pyramids.
Benim üniversite after graduate master doktora araştırmam, konum Maya piramitleriydi.
Mexico, Guatemala, Honduras, El Salvador, Belize.
Şu ülkeleri duydunuz mu? Meksika, Honduras, o Orta Amerika.
97% of their pyramids are covered by forest.
%90 oradaki piramitlerin %90'ını ağaçlarca yani doğa tarafından kapatılmıştı.
Pyramids in China, 250 of them, forest.
Gene Çin'deki 250 tane piramit ormanlarca, ağaçlarca kapatılmış.
Cambodia, Indonesia, the same thing.
Kamboçya, Endonezya gene aynı şekilde.
So I came here to visit the local museum.
Sonra buraya geldim diyor. Buradaki yerel müzeyi ziyaret etmeye geldim.
And then I saw this.
Ve buraya gelince bunu gördüm diyor.
Everybody called this a natural hill
Herkes buna doğal bir yapı diyor.
because it is covered by forest.
Çünkü orman tarafından kaplı.
But look, but I was looking the shape, the geometry.
Ağaçlarca kaplı. Ama şekline şemaline baktığımda
One side, 2, 3, 4.
dört taraflı.
One triangular face,
Bakın bir üçgen taraf.
2, 3, 4.
Dört tarafı da üçgen şeklinde bir piramit.
Four corners. This is four-sided pyramid.
Bu dört taraflı bir piramit arkadaşlar.
After thousands of years of wind and rain, vegetation started growing.
Tabii ki binlerce yıl toprak altında, doğalda kaldığı için toprakla üzeri örtülmüş doğayla.
Same like in Central America.
Orta Amerika'da olduğu gibi.
Egypt is in desert,
Mısır'ın farkı, Mısır çölde çünkü.
no rain.
Yağmur yok.
Peruvian pyramids, desert.
Peruvian?
Peru.
Ha, Peru. Peru. Peru'daki piramitler de aynı şekilde.
We started digging.
Kazmaya başladık.
We discovered 1 meter below the soil a structure,
Bakın bir metre alta geldiğimizde hemen bir bina yapısına rastladık diyor.
blocks.
Taş bloklara rastladık diyor.
We have analyzed them. It's artificially made concrete, beton.
Bunların baktığımızda ne olduklarını yapay olarak, yani sonradan doğal olarak da yapay olarak yapıldığını, elde yapıldığını, yapılan beton kalıplar, beton yapılar olduğu ortaya çıktı.
Better quality than our concrete today.
Bizim betonlarımızdan, çimentomuzdan çok daha üstün, çok daha iyi.
All the pyramids are oriented to the north.
Tüm hepsi kuzeye bakıyor. Tüm piramitler.
State Institute for Geodesy measure orientation of this side to the north.
Bunun da o ölçüm, I think you are mentioning about some measurements.
Yeah, measurements, geodesy, that's you measure orientation. Orientation.
Bunun o yani yönünü şeylerle, hassas cihazlarla anladığım kadarıyla, tam olarak onları anlamadım.
East, west, north, south.
Tamamıyla kuzeye baktığını. North is the way.
This is the most precise orientation on the planet.
Yani bu yönünü saptamak için yapılabilecek en üstün yöntem ve o yöntem uygulandığında bunun kuzeye baktığı saptandı.
The Cheops Pyramid, 146 meters.
Keops 146, 46, 146 metre yüksekliğindedir.
146. Bosnian pyramids, 368.
Bu ise 386, 68 pardon, metre yüksekliğindedir.
The age of Bosnian pyramids, 29,200 years.
Bu piramidin, Bosna piramitlerinin 29 bin yıl yaşında olduğu tahmin ediliyor.
The first pyramids in Europe,
Avrupa'daki ilk piramit ve dünyadaki en büyük
the biggest on the planet, best quality concrete on the planet,
ve dünyadaki en kaliteli beton
the oldest pyramids on the planet,
ve dünyadaki en yaşlı, en eski piramit.
the biggest underground tunnel network on the planet.
Ve dünya üzerindeki en geniş, en uzun yeraltı tünel ağı.
So far we cleared 3.5 kilometers of those tunnels.
Bu tünellerin 3,5 kilometrelik kısmını temizledik.
And we discovered two levels.
Ve iki kat bulabildik.
Originally 100 kilometers of the tunnels,
Ve normalde 100 kilometre tünel ve 7 kat.
7 tunnels, 7 levels.
7 kat.
It's a huge discovery.
Çok büyük bir keşif.
Changes the history.
Tarihi değiştirecek.
And now, everybody, archaeologists, geologists, against us.
Ve şu anda tüm arkeologlar, işte bilimciler hepsi bize karşı.
It's impossible.
Herkesin olamaz bu diyorlar.
Who writes the history?
Tarihi kim yazdı?
Not the small countries,
Abi küçük ülkeler yazmadı kesinlikle.
not the small non-profit foundations,
Kesinlikle kar amacı gütmeyen, sosyal proje takip eden vakıflar veya da dernekler yazmadı.
not the small man,
Veyahut da benim gibi küçük insanlar, basit insanlar yazmadı.
but elites.
Ama elitler yazdı.
English, American, German.
Ülkeleri duydunuz. İngiltere, Amerikalı veyahut da Alman.
Who controls the history controls the present.
Tarihi kontrol eden şimdiyi kontrol eder.
But they cannot control us.
Ama bizi kontrol edemiyorlar.
So, not only that we change the history, we change the purpose of pyramids.
Biz sadece tarihi değil, piramitlerin de amacını değiştiriyoruz.
They are not built for one dead body,
Sadece bir tane ölü bir vücut için yapılmış yapılar değil bunlar.
king or pharaohs.
Yani firavun veya kral olsun.
They were built for the living communities.
Bunlar yaşayan toplumlar için yapılmış.
Pyramids amplify the energy.
Piramitler enerjiyi yükseltir, yönetir.
Below the pyramid, iron plate, iron, ferrum.
Iron, şeyin demir plakalar var altında. It was naturally or built? Ha.
Iron is natural.
Natural. Altındaki demir madeni doğal demir madenleri oluyor.
It generates electromagnetic field.
Elektromanyetik alan yaratmasına yardımcı oluyor.
Pyramid amplifies this field.
Ve bu şeyi, alanı piramit yükseltiyor.
Below the pyramid, underground water flow.
Ve piramidin altında da yeraltı suları akıyor.
Water moves, releases beneficial negative ions.
Ve bu suyun akması da içerideki negatif enerjiyi emiyor, azaltıyor.
Negative ions, not negative energy.
I'm sorry.
Negative ions, ion, ion, ion.
Hayır. Ha, iyonları, pardon. Negatif iyonları.
They are very good for our health.
Yeah.
So pyramid amplifies them. On the pyramid, in the tunnels, a lot of quartz crystal.
İçinde birçok kuvars kristali de var.
Quartz crystal amplifies the energy,
Kuvars kristalleri de enerji yükseltmeye yardımcı oluyor.
transforms the energy
Enerji değiştiriyor.
from electromagnetism to the ultrasound.
Elektromanyetizmden
Ultrasound, ultrasound.
ultrasound'a, ultrasonlara yükseltiyor, değiştiriyor.
In the tunnels, yes, in the tunnels, 28 kilohertz ultrasound.
Elektromanyetikten ultrasona. Pardon. Which one?
28
28
kilohertz.
kilohertz ultrason var.
Yes. It is the levitation frequency.
What does it Yükselme.
Levitation.
Ha. Yükselme şeyi oluyor, enerji şeyi oluyor, evet.
Enerji.
Frekans oluyor.
So, our conclusion, pyramid generates energy beam going through the top of the pyramid, like this one there.
Bakın buradan enerji, piramidin enerjiyi yukarı doğru gönderdiği.
This energy beam can be used for the communication.
Bu enerji akışı, bakın şurada göstermiş bir çizimde, komünikasyon yani haberleşme, iletişimde kullanıldığını düşünüyor.
Number one. Number two, you go to the tunnels, you breathe very well.
İlk amacın bu olduğunu düşünüyor. Aşağıya gittiğinizde çok iyi nefes alacaksınız.
Deeper you go, you breathe better and better.
Daha aşağıya gittikçe daha çok iyi nefes, daha iyi nefes alacaksınız.
It's not very logical.
Bu çok mantıklı değil aslında.
But nothing in Bosnia is logical.
<laughs> Bosna'daki hiçbir şey mantıklı değil.
People who have respiratory problems, asthma, After tunnels, they don't need inhaler, air pump no more.
Buraya geldikten sonra astım hastaları bile bir daha o yardımcı şeylerden kullanma ihtiyacı duymuyor.
High blood pressure gets normalized.
Yüksek kan tansiyon, daha doğrusu yüksek tansiyon hastalığı bile burada iyileşiyor.
High sugar, glucose in the blood drops.
Glikoz ve yüksek şeker hastalığı bile iyileşiyor burada.
Pains gone.
Vücuttaki ağrılar gidiyor.
Very serious diseases after 10-15 days solved.
Çok ciddi hastalıklar 10-15 gün sonra gidiyor.
So our conclusion, second purpose of pyramid energy, to protect the health.
Yani ilk amacı ne demiştik?
Enerji, iletişimi sağlıyordu.
Enerji demiştik, iletişim. İkinci amaç da topluluğun sağlığını korumak.
Sağlığını korumak.
Number three, we find water in some of the tunnels.
Bazı tünellerde, üçüncü de şu, bazı tünellerde su bulduk.
Water, excellent.
Çok iyi kalite su.
No viruses, no bacteria, no fungi.
Hiçbir sorun yok. Ne mantar, ne bakteri, ne virüs.
The pH 7.45.
pH değeri
pH değeri.
pH.
7.5, 7. pH değeri 7,45.
This is the pH of our blood.
Bu bizim kan değerimiz. Kan pH değerimiz.
We sent samples to Japan.
Japonya'ya örnekleri gönderdik.
They frozen the water,
Suyu dondurdular.
take a picture through electronic microscope.
Mikroskoplarla resimlerini çektiler.
It has hexagonal shape.
Baktığımızda altıgen şekiller vardı arkadaşlar.
Zemzem water, hexagon.
Evet. Hexagon.
Arkadaşlar zemzem suyu da heksagondur, yani altıgen şekillidir.
City water, bottled water, deformed.
Arkadaşlar normal su, bizim kullandığımız sular kesinlikle formsuzdur, yani şekli yoktur.
We are what we drink.
Biz su içiyoruz.
Number four, pyramid energy improves the molecular structure of the food.
Yemeğin arkadaşlar, yiyeceklerin moleküler değerini de, yani şeklini de düzeltiyor.
Number five, it improves our immunity.
Bizim bağışıklığımızı da yükseltiyor.
During the COVID, they were telling us, vaccine, you must take it.
Covid döneminde bize aşı tavsiye ettiler.
But everybody get COVID, vaccine or no vaccine. And then the question is immunity.
Buradaki Covid döneminde herkese aşı yapın, yaptırın dediler. Ama baktığında aşı yaptıran da yaptırmayan da Covid oldu sonuçta. Buradan neyi anlıyoruz? Buradaki önemli olan bu sizin bağışıklık sisteminiz.
And finally, pyramid energy improves our spiritual ability.
Bizim ruhsal becerimizi, ruhsal tarafımızı güçlendiren bir etkisi de var.
Not religious. Religious is different.
Dini taraftan bahsetmiyorum.
Spiritual.
Ruhani tarafımız.
You go inside, sit, relax,
İçeri geçin, oturun ve rahatlayın.
Meditate.
Meditasyonunu yapın.
Then you can start feeling the energy,
Yani enerji hissetmeye başlayacaksınız.
even seeing the energy.
Enerjiyi görebileceksiniz bile.
Then we realize we are more than the physical body.
Bizim bu sayede bizim fiziksel yapımızın dan daha fazlası olduğumuzu da anlayacaksınız.
Also, we are soul.
Bizim ruhumuz da var.
And soul is forever.
Yani ruh sonsuzdur.
It can move through space and time.
Daha zamanda, uzay zamanda istediği gibi hareket edebilir.
No limits.
Limiti yoktur ruhun.
And this is the definition of freedom.
Bu gerçek özgürlüğün anlamı.
Once we realize that we are unlimited,
Ve sonsuz olduğumuz, yani sınırsız olduğumuzu anladığımızda
why would we fear in this life?
bu hayat için neden korkalım ki?
Fear of losing the job,
Bir işi kaybetmekten neden korkalım?
losing the house.
Evi kaybetmekten neden korkalım?
We have boss who's yelling at us.
Yani üzerimize bir patron baskısından neden korkalım?
Then we change our life.
Bu bizim hayatımızı değiştirmemize yardımcı olur.
We become more spiritual
Daha fazla ruhani oluruz.
and enjoy this life's experience.
Ve bu dünyanın tecrübe etmeyi daha çok, yani daha keyif alırsınız.
So I purchased a lot of land below, 10 years.
3 years ago. 3 yıl önce, 10 yıl evvel buradan çok büyük alanlar aldık.
It was muddy, neglected, swampy land.
Ya çok değerli alanlar değil, daha çok çamur, bataklık alanlarıydı.
A lot of garbage.
Çok çöp alanlarıydı daha çok.
Bosnia. We cleared and cleaned
Hepsini temizledik, toparladık.
and transformed into the most beautiful park in Europe.
Avrupa'daki en güzel parka çevirdik burayı.
100,000 square meters.
100 bin metrekarelik bir alan.
We built 65 different installations.
65 adet bir nevi yani terapi merkezi gibi mi diyebiliriz ona? Installation Center. Bir nevi terapi merkezi gibi bir yer yaptık.
Labyrinths of energy, labyrinth of energy,
Enerji labirenti,
labyrinth of love,
aşk labirenti,
labyrinth of health.
sağlık labirenti
We built stages for yoga,
ve yoga gibi yoga yapma bölümleri yaptık.
meditation, concert stages.
Meditasyon bölümü, konser alanımız da var.
We organize festivals.
Festivaller organize ediyoruz burada.
With Novak Djokovic, we built tennis stadium,
Novak Djokovic bildiğiniz gibi dünya bir numaralarından biriydi. Onunla tenis bölümünü yaptık.
yes, volleyball, basketball.
Voleybol, basketbol bölümleri var.
We organize festivals and many people come to visit us.
Ve bir sürü festival yapıyoruz burada ve insanlar buraya ziyarete geliyorlar.
Our message is message of peace
Ve bizim mesajımız barış
and cooperation.
ve bir işbirliği.
And that's the reason why people love us.
O yüzden bizi insanlar seviyorlar.
When we look what they show us today as new Western values,
Bize bugün gösteren yeni Batı değerleri
transhumanism,
transhümanizm yani nasıl çevirebilirsin ya transhümanizm?
upgraded human with the biochip under the skin.
Batı'nın bize dayatacağı ya da göstereceği insanlık gelecek yükseltilmiş ya da upgrade edilmiş çiplerle yani çipler kullanan insan
They
Mutant etmek, bunu değiştirmek.
GMO food,
ve genetiğiyle oynanmış yiyecekler,
digital money.
dijital para, Bitcoin.
They want to control us 24 hours a day.
Bizi 24 saat gün içinde kontrol etmek istiyorlar.
Pedophiles being legalized.
Pedofili bir yerde legal hale getirilmek isteniyor.
This is what the Western world offers us.
Bize Batı dünyasının tavsiyesi ya da yönlendirmesi bu.
But here we are saying no.
Ama burada biz hayır diyoruz buna.
We want different concept of future.
Biz daha farklı bir gelecek istiyoruz.
We want harmony among us people
Biz insanlar arasında harmoninin olduğu bir iletişim istiyoruz.
and harmony with the nature.
Also da aynı zamanda doğayla da uyum içinde olan bir hayat istiyoruz.
Thank you very much.
Şey, Uğur sorsana bir.
He wants to ask.
Rehberler demişti ki 13 tane spiritüele gitmiş ve içeride iki medeniyet olduğunu söylemiş.
13.
İçeride iki tane medeniyet olduğu söylenmiş. Two civilizations.
He's asking that also there were a storm on the way. We saw the cosmic gate. He's asking that all our guides advise us there were two very ancient civilizations
Yes, there are several civilizations.
Birkaç tane.
inside the
Several, birkaç tane.
Inside you will see big blocks. Big blocks. They are ceramic blocks.
İçeride arkadaşlar ikiden fazla olduğunu, yani birçok medeniyet oldu diyor. İçeri girdiğinizde mermer bloklar göreceksiniz.
Ceramic, somebody made it.
Seramik pardon. Birisi seramik, birisinin yaptığı anlamına gelir.
First civilization.
Bu birinci medeniyet.
Before, this was flat.
Ondan önce içerisi düzdü.
They put blocks because of underground waters.
Bu blokları üst üste koydular yeraltı suları için ve enerji için.
Energy.
The second civilization came later.
İkinci medeniyet sonra geldi.
There are big floods.
Büyük sel vardı burada.
They brought a lot of pebbles, rocks, sand.
Birçok küçük çakıl taşı, toprak ve kum getirdiler.
It became compact.
Ve o bir birleşti ve kompakt bir hale geldi.
They built tunnels in this compact material.
Ve tüneller yaptılar. Ve bu kompakt materyale, maddelerin içinde tüneller yaptılar.
The third civilization, they closed all the tunnels.
Üçüncü medeniyet tüm tünelleri kapattı.
And the fourth civilization, us.
Biz de dördüncüyüz şu anda.
We clear those tunnels.
Biz düzenliyoruz bunları.
And we move towards the pyramid.
Ve piramite doğru ilerliyoruz.
So this is our ultimate archaeological goal, to get under the pyramid.
Bu bizim gerçek amacımız, piramidin altına gidebilmek.
Even today, our project does not have government financial support.
Bugün bile projemizi devletler desteklemiyor.
No money.
Para yok.
So we decided to finance ourselves through the tourism.
Biz de kendimizi turizmle destekleme kararı verdik.
In 2008, we had 10,000 visitors.
2008'de 10 bin tane, 10 bin kişi ziyaret etmiş.
In 2018, 40,000.
2018'de bu 40 bine çıktı.
In 2023, 195,000.
2 yıl evvel 2023'te 195 bin, neredeyse 200 bine gelmiş.
Last year, 2024,
Geçen yıl
245,000.
245 bin, neredeyse 250 bine gelmiş.
The whole town and the area around live from our guests.
Bu etrafta yaşayan insanlar bir yerde buranın desteğiyle yaşar hale geldi.
So in the future, 5 years from now, maybe half a million.
Belki ileride yarım milyona kadar çıkarız.
In 10 years, maybe a million.
Belki 10 yıl sonra 1 milyona çıkarız.
We want Bosnia to live from the tourism.
Biz Bosna'nın turizmle geçinmesini istiyoruz.
Taş, oradaki kozmik kapı taşı Run alfabesi kaçıncı medeniyette yazılmış?
He's asking, there's a picture, a photo of the cosmic gate.
In the tunnels, you will see one block with 7 symbols.
Bir tane içeride 7 sembol olan bir taş blok göreceğiz.
They are called runic symbols.
Bunlara runik semboller deniyor.
Runes are very old symbolic form of writings.
Bu runik yazı şekli oldukça eski bir yazı şekli.
Every symbol has the meaning.
Tüm sembollerin bir anlamı var.
So we deciphered them, we translated them in America.
Biz bunları Amerika'da tercüme ettik.
And the meaning is
Ve anlamı
The gate has been closed.
Kapı kapandı.
We are at the standstill.
Biz de beklemedeyiz.
We have to defend ourselves
Biz kendimizi korumalıyız
and conquer
ve fethetmeliyiz.
until the cosmic gate is open again.
Ve kozmik kapı tekrardan açılıncaya kadar. He's asking, they were from the writer of this word. They were from the which civilization? First or the second?
I think came later.
Evet, sonradan gelmişler.
Somebody was stuck, they could not leave.
Okey.
Bu içeride kalmış olan ama çıkamayanlar yazmış.
And then we got another translation.
Üçüncü şey mi acaba?
Yani
Third?
Third probably.
3, evet, biz 4
And we got another translation, which was very similar. Just they added, we cannot leave because of the big water.
biz burayı terk edemiyoruz. Başka bir tane daha çeviri bulduk diyor. Onda ise biz burayı büyük bir su baskınından dolayı terk edemiyoruz diyor.
So many mysteries in the past.
Ve geçmişle alakalı gördüğünüz gibi bir sürü esrarengiz şey var.
Biz bir yayında, YouTube yayınında izlemiştim. 5 adet piramit olduğu söyleniyordu. Bu şekilde mi acaba?
She's asking that in one YouTube video she showed that in here there might be five pyramids total.
Altıncısı da bulundu galiba.
Is it true or?
Altı galiba.
This is number one.
Bu bir.
It's called the Bosnian Pyramid of the Sun. That's number one.
Evet. Ha, 5 burada zaten 5 var.
Number two, the Bosnian Pyramid of the Moon.
Ay.
Bu birincisi arkadaşlar Güneş piramidi diye geçiyor. İkincisi Ay piramidi diye geçiyor. Bakın 2 numara.
Number three, the Love Pyramid.
Sevgi piramidi diye geçiyor 3 numara.
Number four, Temple of Mother Earth.
Toprak Ana piramit olarak geçiyor 4 numara.
Number five, Dragon Pyramid.
Ejderha piramidi 5 numara.
Number six, the sixth pyramid.
Ve 6. piramit olarak geçiyor.
Evet, bir yol verelim arkadaşlar.
Thank you.